Gelmiştim. İyi geceler.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak merak edenler kanalıma abone olun ki ilk haberdar olan siz olun. Kanalıma destek olan herkese teşekkürler. Geçelim videomuza. Dönüş ve Serdar aşkı daha da alevlenmeye başlayacak. Bu durumdan endişe duyan Dönüş'ün annesi bu aşka karşı çıkmaya başlayınca ortalık iyice karışacaktır. Bir yandan da Mine gerçeği Türkan'a anlatabilmedi. Mine'nin eşi Rüçhan Hanım'la işbirliği içinde olduğu için Mine'ye engel olmaya başlayacak. Bir analiz videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın.